Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle trafik işaretlerini konuşacağız. Kuralları konuşacağız. Hayatımızda nasıl kurallar var, nerede kurallar var, her şeyin bir kuralı var mı diye sorular soruyoruz. Şimdi öncelikle trafik kuralları denilince akıllarınıza ne geliyor? Bir kendinize sorun bakalım. Sonra şimdi trafik işaretlerinden kartlar yapalım dedim. Öncelikle trafik kurallarından bahsedelim. Mesela burada dur işareti var. Gördünüz mü? Burada park yapılabilir işareti var. Burada ünlem işareti var. Dikkat edin diyor. Burada bisiklet geçemez diyor. Dikkat edin, yuvarlak bisiklet geçemez. Üçgen üzerinde bir de insanı var. Bisiklet geçebilir diyor. Burada da bir tane yaya geçidimiz var. Şimdi trafik kurallarını ne kadar biliyoruz, ne kadar dikkat ediyorsunuz? Arabanın içinde ya da otobüsün içinde ya da yürürken trafik işaretlerine dikkat edin. Bakalım neler demek istiyor. Öğrenelim onları. Şimdi bu kartlarımızı önceden yaptım ben. Hem sizinle konuşabilmemiz için. Şimdi bir de biz kendimiz yapalım diyorum. Herkesin de oyuncağı olabilir, olmayabilir. Biz kendi kartlarımızı yapalım. Kendi trafik işaretli kartımızı yapalım. Nasıl yapıyoruz? Mesela neler yapalım? Yaya geçidini yapalım mı sizinle birlikte? Şöyle yapıyoruz. Öncelikle bir üçgen çiziyorum. Evet, çizdik. Sonra çok ince bir şekilde içinde bir üçgen daha çiziyoruz. Evet, onu birazcık kalın boyayalım. Kuru boyalarınızı yapabilirsiniz. Keçe kalemlerinizle yapabilirsiniz. Evet, bunu çizdik. Şimdi bir de yaya yapalım. Yaya geçidini yapalım. Evet. Bir tane çöp adam çizelim şuraya. Yürüsün. Evet, yaya geçidimiz hazır. Gördünüz mü? Çok kolay, üçgenlerden yaptık. Mesela sonra ne yapalım sizinle bir de? Bisiklet geçsin mi geçmesin mi? Geçmesin olsun. Yuvarlak yapmış olalım sizinle birlikte. Şöyle bir tane yuvarlağımızı çizelim. Ondan sonra içine tekrar çizelim. 3 tane iç içe geçmiş yuvarlak çizelim. Sonra burasını boyayalım.
Evet. Bunu boyadık. Sonra bisiklet çizelim. Kolay düşünelim. Basit düşünün. O şekilde yapacağız. İki tane yuvarlak çizin. Sonra bir tane buradan çıksın. Sonra buraya oturacağımız yeri yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Çok değişik bir bisiklet oldu. Bu da bisiklet geçemez oldu. Şimdi diyorum ki bunları çoğaltabilirsiniz. Ben birçok örnek yaptım. Sizinle de şimdi birkaç tane örnek paylaştım. Şimdi ne yapalım bunları? Bunları yerlerine takalım istiyorum. Nasıl yapalım sizinle birlikte? Bir drama da yapmış olalım aynı zamanda. Şimdi ben buraya yol çizdim. Siz de istediğiniz gibi yol çizebilirsiniz. Trafik sizin trafiğiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Mesela diyorum ki ben buraya bir tane dur işareti koymak istiyorum. Nasıl yapabiliriz onu da göstereyim. Kolilerim var böyle küçük. Kutu kolilerden şeritler kestim. Bunlar kolay katlanabiliyor. Şuraya yapıştırıcımı süreyim. Şuraya bir de dur işaretimi koyayım. Şuraya da yapıştırıcı sürelim. Evet. Bir tane durum burada. Gördünüz mü? Dur işaretimiz oldu. Sonra bir de parkı kullanmak istiyorum ben. Parkımızı da yapıştıralım. Herkes kendi trafiğini koyabilir. Parkımızı da şuraya yapıştıralım. Ben burada yoldan bir yan yol çizdim. Park alanına girmek isteyen, dinlenmek isteyen girsin diye. Evet. Hah, devriliyor burada. Hah. Şöyle yapalım. Başka neler yapalım? Mesela yaya geçidini yapalım. Şurada bakın gördünüz mü? Yola bir yaya geçidi çizdim. Aa, bu arada bir şey unuttuk. Trafik ışığı koymadık biz. Trafik ışığı yapalım sizinle birlikte hemen. Yaya geçidimizi de koyalım.
Bunları yapıştırırken konuşalım biraz sizinle. Hayatımızda başka nerelerde kurallar var? Bir düşünün bakalım. Mesela trafik kurallarından bahsettik, değil mi? Trafik kurallarından bahsettik. Bir de bisiklet yolunu da koyalım şuraya. Trafik kurallarından başka neler var mesela hayatımızda? Evimizin de kuralları var, değil mi? Sınıfımızda, kreşimizde, nerede artık neredeysek oranın kuralı var. Parkların kendine göre kuralları var, değil mi? Evet. Peki çok özel bir konu daha var. Mesela Müslüman, biz çok şükür Müslümanız, değil mi? Müslüman olmanın da kuralları var. Evet, trafik ışığımızı da ekleyelim. Müslüman olmanın da kuralları var, değil mi? İslam'ın şartlarını duymuşsunuzdur belki. Mesela Müslüman olmanın kuralları ne? En önemli kuralı Allah'a ve peygamberimize inanmak. Bunu kelime şehadetle söylemek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmektir, değil mi? Bu da Müslüman olmanın kuralları. Her şeyin, her ortamın kendine göre bir kuralı var, değil mi? Herkesin kendi evinin kuralları. Trafik kurallarımız. Bu kırmızı, sarı ve yeşil ışıklarımız var, değil mi? Ne yapıyorduk? Kırmızıda duruyoruz. Sarıda hazırlanıyoruz. Yeşilde geçiyoruz. Evet. Bunlara bir de surat yapalım mı? Şöyle duralım. Hazırlanalım. Ve geçelim. Evet, trafik ışığımızı da koyalım. Bunu da yapıştıralım. Sonra sizinle bir de drama yapalım. Evet, trafik ışığımızı da koyduk. Dediğim gibi herkes A4 kağıdına istediği trafik yolunu çizebilir. Herkesin kendi hayal gücüne bırakıyorum. Bir tane benim arabam var burada. O arabayı koyuyorum. Bakın burada bir durum var, değil mi? Ne yapacağım? Bu arabayı burada sürerken dur dediği için duracağım. Araba geliyor mu, gelmiyor mu? Geçebilir miyim, yol müsait mi diye bakacağım. Sonra gideceğim. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Burada hangi ışık yansın mesela? Yeşil yansın istiyorum şimdi ben.
Yeşil yanınca ne yapıyorduk? Geçiyorduk. Burada yavaşlıyorum. Bakıyorum burada bir yaya var mı? Çünkü burada yaya geçebilir diyor. 1. Burada yaya geçidi var. 2. Bunlara dikkat ediyorum. Yayalar varsa onlara öncelik veriyorum. Önce onlar geçiyor, sonra ben geçiyorum. Değil mi? Evet, burada gitti. Şimdi buradan gelelim bir de. Dur dur işaretimiz var. Duralım. Ben buradan sağa dönmek istiyorum. Sağa döndüm. Bir de parkımı yapayım mı? Gidelim şuradan bir de park yapalım. Park alanım var burada. Burada da bisiklet yolu yaptım. Gördünüz mü? Şimdi burada arabalar geçerken yanında bir de bisiklet yolu var. Tamam mı? Hadi bakalım. Herkes kendi trafik yolunu yapsın. Trafik işaretlerini yapsın. Görüşürüz.